Bu dersimizde arkadaşlar sizlere koşula bağlı bir fonksiyon nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Dersler klasörümüze index.php dosyamızı açıyoruz. Ve PHP taglarımızı açalım. Sayı isimli bir değişken oluşturalım. Değişkenin değeri 5. Ve bir if kontrolü yapıyoruz. Diyoruz ki if kontrolünün ilk parantezi içerisinde arkadaşlar kontrol koşul belirtilecek. İkinci süslü parantezi içerisinde de bu kod bloklarında da kontrol oluşturularak fonksiyon tanımlanacak. İlk normal parantez içerisinde bir parantez daha açıyorum ve diyorum ki sayı değişkeni küçükse 5'ten or, gene bir parantez açıp kapatıyorum. Sayı değişkeni büyükse 5'ten echo değer 5'e eşit olmadığından fonksiyon oluşturulamadı. If kontrolünün else kısmında da ne yapıyoruz? Hemen içeride kod bloğunda fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Fonksiyon test diye bir fonksiyon oluşturduk. Ve diyoruz ki echo sayı değeri 5'e eşit olduğundan bu fonksiyon oluşturuldu. Bakın şu anda fonksiyon oluşturduk ama fonksiyonu yazdırmadık. Şimdi bir kontrol yapalım. Localhost'umuzu çalıştırıyoruz ve localhost'tan dersler klasörümüzü ekrana çağırıyoruz. Şu anda ekranda hiçbir şey yazmıyor. Çünkü koşul sağlandı. Değeri 6 yapalım. Bakalım ne olacak? Değer 5'e eşit olmadığından fonksiyon oluşturulamadı. Hatta eşit değil, denk diyelim arkadaşlar. Denk olmadığından. 4 yazalım. Gene aynı şekilde denk olmadığından fonksiyon oluşturulamadı diyor. Peki değeri 5 yaparsak denk olduğu zaman else kısmı çalışacak, fonksiyon oluşturulacak. Ve fonksiyonu da çağıralım arkadaşlar. Yani ekrana yazdıralım.
Şu şekilde sayı değeri 5'e eşit olduğundan bu fonksiyon oluşturuldu. Şuradaki eşite de denk diyelim. Kesinlik kazansın burada. Kesin 5 olacak. Ne düşük ne de yüksek olacak arkadaşlar. Evet. Koşula bağlı olarak fonksiyon oluşturma dersini anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.